Bu parçadan numaralanmış cümlelerde söz edilen La Tomatina Festivali ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede ne zaman ve nerede başladığına değinilmiştir. La Tomatina Festivali 1945 yılında İspanya'nın Bunol kasabasında başlayan ve Ağustos ayının son çarşamba günü kutlanan katılımcıların birbirlerine domates fırlattıkları bir gelenektir. Ne zaman? 1945 yılında Ağustos'un son çarşambası nerede başlamış? İspanya'nın Bunol kasabası. Tamam. İkinci cümlede ortaya çıkışının önceden planlanmamış anlık bir olaya dayandığından söz edilmiştir. Festival başlangıçta gençlerin bir geçit töreni sırasında spontane bir domates savaşına tutuşmalarıyla ortaya. Spontane yani önceden belli olmayan, doğaçlama anlamında, dolayısıyla Bursa şıkkı da doğru. Üçüncü cümlede bir takım gerekçelerle yapılmasının engellenmeye çalışıldığından bahsedilmiştir. Gerekçe neydi arkadaşlar? Neden demekti? Francisco Franco'nun dini önem taşımadığı gerekçesiyle 1950'lerde yasaklamasına rağmen halkın direnişi ve protestoları sonucu resmiyet kazanmıştır. Yani gerekçelerle yapılmasının engellenmeye çalışılması, halkın direnişi sonucu bu engellenmiştir diyor. Doğru. Dördüncü cümlede uluslararası nitelik kazanıp ülke dışında da insanların katıldığı ifade edilmiştir. Javier Basilio'nun televizyon raporlarıyla ün kazanan La Tomatina 2002'de Fiesta of International Tourist Interest ilan edildi ve yıllar boyunca katılımcı sayısı artarak devam etti. Katılımcı sayısı arttı ama uluslararası nitelik kazanıp ülke dışında da insanların katıldığı ifadesi yanlış, cevabım Denizli. Beşinci cümlede belli dönemlerde halkın sağlığı gerekçe gösterilerek yapılmadı. Yani halkın sağlığı neden gösterilerek yapılmadığı belirtilmiştir diyor. Bakalım. Covid-19 pandemisine kadar yalnızca 1957 yılında politik sebeplerden iptal edilen festival 2020-2021 yıllarında toplum sağlığını korumak amacıyla iptal edildi. Evet, sağlık gerekçe gösterilerek iptal edildiğini söylüyor. Doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkı olur.